Herkese merhabalar, ben uzman psikolog Nurdan Beşen. Bu videomda çocuklarınızla karnesiyle ilgili nasıl konuşabilirsiniz bunu anlatıyor olacağım. Hepinizin bildiği gibi tatil geldi. Çocuklar karnelerini aldı. Karnesinde iyi notlar olan, başarılı öğrenciler dediğimiz öğrenciler çok mutlu. Ama karnesinde kötü notlar olan çocukları da stresli bir dönem aslında başlamış oluyor çocuklar için. Tabii ki anne babaları olarak sizler için de aynı şey söz konusu. Bu karneyle ne yapacaksınız? İlk olarak pozitif olun, olumlu olun. Çocuğunuzun karnesini aldığınız zaman ilk olarak iyi olan notlara, olumlu olan şeyleri konuşun. Çabasına destekte, övgüde bulunun. Diyelim ki çok iyi notları olmasa bile en azından çabaladığını düşünüyorsanız çocuğunuzun iyi not almak için çok çalıştığını, çok fazla efor sarf ettiğini görüyorsanız en azından bunu söyleyin. Deyin ki yani sen evet bu notlar olabilir. Bunlarla ilgili konuşalım. Nerede hata yapmış olabilirsin? Nasıl bir problem yaşamış olabilirsin? Bunları değerlendirelim ama ben senin çalıştığını, bunun için çaba sarf ettiğini biliyorum. E, o yüzden tebrik ediyorum seni diye en azından çabasına övgüde bulunmanız çok doğru olacaktır. Çünkü burada çocuğunuzun ihtiyaç olduğu şey sizin onu bu kötü notlarla da sevdiğiniz. Buna ihtiyaç duyar. Koşulsuz sevgiye, koşulsuz olumlu kabule. Siz eğer karnesinde kötü not olduğu için onu sevmediğinizi ifade eden davranışlarda bulunursanız bunun için çok daha çocuğunuz için bu çok yaralayıcı bir şey olacaktır. O yüzden onun yanında olun, destekleyici olun. Evet bunlar olabilir. Bakalım bunları çöz- çözelim birlikte. Nasıl bir şeye ihtiyacım var? Bunları planlayalım. Ee, ama ben senin her zaman yanında olacağım. Destekleyeceğim seni. Ee, neye ihtiyacın var? Birlikte çözelim şeklinde bir konuşma yapmanız çok uygun olacaktır. İkincisi kıyaslama yapmayın. Çocuğunuzu arkadaşıyla ya da kardeşiyle ya da herhangi biriyle, işte komşuyla vesaire kıyaslamak, özellikle bir de onların yanında hatta kıyaslamak çocuğunuzun özgüvenini, benlik saygısını zedeleyecek bir şey. Burada bir kardeşin notları iyi, bir kardeşin notları kötü olabilir. Her çocuğun yapabileceği şeyler belirli. Sizin de beklentileriniz gerçekçi olursa eğer yapabileceğinin çok üstünde şeyler beklemezseniz çocuk da kendine güven konusunda problem yaşamayacaktır ve daha iyi olacaktır bu sizin için. Üçüncüsü, çocuğunuzun da fikrini alın mutlaka. Yani karnesiyle ilgili konuşurken, düşünürken kendi görüşünü sorun çocuğunuza. Ee, nerede hata yapmış olabileceğini, nasıl bir problem yaşamış olabileceğini, ona göre ne oldu da böyle olduğunu. Tabii ki nazik olun, sakin bir şekilde, sakin bir ses tonuyla konuşun. Unutmayın bu bir sorgu değil, bu sadece bir karşılıklı diyalog, konuşma. O yüzden sakin bir şekilde sorarsanız hani nerede hata yapmış olabilirsin diye çok daha iyi bir diyalog kurabilirsiniz çocuğunuzla tabii ki. E, karne çocuğunuzun tüm hayatındaki başarısını gösteren bir şey değil. Bu aslında belli bir süreç içinde orada sergilediği performansın bir fotoğrafı gibi düşünün. Yani üç dört aylık süreçte belirli şeyler üzerine sergilediği belirli bir performanstan bahsediyoruz. Ömür boyunca sürecek bir başarıdan bahsetmiyoruz burada. Ee, bazen şöyle şeyler olabiliyor çünkü. İlk dönemde atıyorum matematik dersinde iki bir almış olabiliyor ama ikinci dönem dört ya da beş almış olabiliyor. Yani arada bayağı büyük bir fark olabiliyor.
E, bu demek ki belki çocuğunuz ikinci dönem daha büyük bir çaba sarf etmiş olabilir, işte ders çalışmayı daha iyi öğrenmiş olabilir ya da ikinci dersteki, ikinci dönemdeki konular belki ona daha uygun konular olabilir. Yani hepsi olabilir. O yüzden asla bunu genel hayattaki başarı olarak değerlendirmeyin. Çocuğunuzun gelecekteki başarısını e, yordamanızı sağlayacak asıl şeyler çocuğunuzun problem çözme becerisi, motivasyonu, isteği. Yani asıl şeyler bunlar. Ders çalışma konusunda nasıl e, şey sergilediği, nasıl bir e, çaba sarf ettiği daha önemli. Bunları gözlemler ve bunu da eğer çocuğunuzu iyi buluyorsanız bu çok daha iyi. Peki çocuğunuz ne oluyor da başarısız olabiliyor? İşte mesela çocuk, bazı çocukların daha çok e, ders çalışmaya ihtiyacı olabilir. Şöyle düşünün, işte sınıflar çok kalabalık. Yani işte elli kişilik sınıflar var. Yani her çocuğun da öğrenme stili farklı. Bir konuyu öğretmen elli farklı şekilde anlatamayabilir. Dolayısıyla bazı çocuklar anlarken bazı çocuklar bunu anlamayabilir. Yani öğretmenin stili de çocuğunuza iyi gelmemiş olabilir ya da okulun stili iyi gelmemiş olabilir. Bununla ilgili belki ek bir desteğe daha ihtiyaç duyabilir. Bunu siz yapabilirsiniz. Hani anne baba olarak eğer bunu yapabilecek durumdaysanız kendiniz evde tekrardan ona günlük okulda öğrendiği şeyler üzerinden tekrar edebilirsiniz. E, Baktınız ki iyi gitmiyor ya da notlar daha da kötüye gidiyor. Bir özel ders almak, özel bir hocayla çalışmak çok daha iyi olacaktır. Özellikle ilkokuldaki çocuklar daha nasıl ders çalışılacağını bilmiyor. Yani daha nasıl ödev yapılacağını bilmiyor. Sonuçta bu da bir sistem gerektiren bir şey. E, belki bunu bilmediği için başarısız oluyor olabilir. Hani her gün tekrar etmesi gerektiğini bilmiyordur. Sadece sınavlarda çalışıyordur gibi. Bunu da bir değerlendirebilirsiniz. Nerede hata yaptığını. Bir sonraki şey belki zihinsel kapasitesi, işte psikolojik herhangi bir problem, işte hiperaktivite bozukluğu, özel öğrenme güçlüğü gibi şeyler yaşıyor olabilir. Fiziksel olarak belki görme kaybı ya da işitme kaybı gibi bir problem yaşıyor olabilir. Yani bugüne kadar fark etmemiş olabilirsiniz ya da bugünden sonra başlamış olan şeyler olabilir. Bunları da değerlendirmeniz gerekiyor. Ve tabii ki yine en önemlisi aile içindeki iletişim problemleri, aile içindeki durum nasıl, ailenin disiplini, yani ailenin okula ve derse verdiği, ders çalışmaya verdiği, kitap okumaya verdiği önem. Burada tabii ki anne baba olarak sizin doğru rol model olmanız, örnek olmanız çocuğa çok önemli. Bunların hepsi aslında çocuğun başarısını etkileyen faktörler. Son olarak da plan yapın. Zaten artık hani çocuğunuzun neye ihtiyacı olduğunu belirledikten sonra bir plana ihtiyacınız var. Karneyi aldınız, karneyle ilgili bir konuşma yaptınız. Ertesi günde çocuğunuzla karşılıklı oturup evet bu konuda böyle bir durumumuz var, bu konuda da böyle bir hatan var ya da işte bunu yapman gerekiyor. Ne yapabiliriz? Karşılıklı oturalım bu iki haftayı, iki haftalık bir süreciniz var, planlayalım. Şimdi eğer çocuğunuz zaten çalışmayan, hani motivasyonu çok olmayan, işte çok çabalamayan bir çocuksa bunun için belki ek önlemler almanız gerekebilir. İşte bilgisayar oynadığı zamanı daha kısıtlamak gibi. Burada önemli olan şey çocuğunuza sürekli ders çalış, ders çalış dememeniz. Çünkü bu asla işe yarayan bir yöntem olmayacak. Her zaman ters tepecek bir yöntem.
O yüzden karşılıklı bir şekilde anlaşmaya varıp bundan sonraki süreci böyle değerlendirmeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Eğer bu konuyla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa ya da bir yorumunuz varsa videonun altına lütfen yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğeniyorsanız beğenme tuşuna da tıklayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.